Ve nefsin diyor. Bak burası çok acayip. Şimdi konu değişiyor. Yarattığını bize önümüze serdi. Sonra kendimize getiriyor. Kulum buyur ya Rabbi. Ve nefsin, senin nefsin var ya. Evet ya Rabbi. Ve ma sevvaha. Onu ben hakkı gösterecek, hak yolu sana hidayet edecek, hakka götürecek. Onu dümdüz yaptım. Tesviye ettim. Yaratılışın öyle, hakkı bulman öyle. Bak aklınız, imanınız, dirayetiniz. Pazar sabahı istirahatinizi terk ettiniz. Burada ta 4'ten beri burada ayaktasınız. Bu ne büyük bir fedakarlık. Ahiret terazisine konacak ne büyük bir fedakarlık. İnşallah Allah ülkemizi şeriatta, tarikatta en büyük önder eylesin. Amin. Allah ülkemizi selametler nasip eylesin. Amin. Dinimizi, vatanımızı, mukaddesatımızı sevenleri başımıza daim eylesin. Amin. Dine, vatana, mukaddesata, ezana, bayrağa, kutsalımıza, efendim hadsizlere Allah ebediyen fırsat vermesin. Amin. Hainlere Allah ebediyen fırsat vermesin. Amin. Dinsizlere Allah ebediyen fırsat vermesin. Amin. Eşkıyalara Allah ebediyen fırsat vermesin. Amin. Kimi kastediyorum? Eşkıyayı kastediyorum. Geçen böyle bir konuşma yaptım. Bir tanesi bana diyor, hocam beni dinsiz yaptın diyor. Hayırdır dedim ya. Eşkıya mısın sen? Bana bir yıl boyunca Allah dinsizlere fırsat vermesin dediğinde ben kendi üzerime alınmam. Hainlere fırsat verildiği zaman aklımın ucuna gelme. Hainlik nedir ya? Bir defa hayat yaşıyoruz. Dürüst ol ya. Sağlam bir dua edeceğim. Allah hepimize kendisinde dürüstlük, Habibinde dürüstlük, dinimizde dürüstlük, birbirimize dürüstlük nasip eylesin. Amin. Zerre burada tereddüdüm yok. Damarımı kesin. Din kardeşime sevgimden başka bir şey çıkmaz. Ne kadar damarlarım varsa hepsini kesin. La ilahe illallah'tan başka, din kardeşime sevgiden başka hiçbir şey çıkmaz. Zerre tereddüdüm yok. Onun için kendimi parçalıyorum şu aşeviyi büyüteyim diye. Bu sevginin alametidir. Din kardeşimi seviyorum, onun ispatıdır. Başka ne derdimiz var? Ne getirisi var? Para mı alıyoruz? Para mı kazanıyoruz orada? Allah bizi hakta daim eylesin. Amin. Ümmete yar olacağız. Bir defa hayat yaşıyoruz. Vel ardu ve ma taha ve nefsi ve ma sevvaha. İşte o nefis seni hakka, hidayete götürecek. O nefis felhemeha fucuraha, sana kötülüğü de emreder ve takvaha, takvayı da emreder. Allah bizi takvada daim eylesin. Kad eflaha, şimdi fucur ve takva dedi, Kur'an açıklıyor. Kad eflaha men zekâ, nefsinin kötülüklerinden arınan kurtuldu. Allah'ım bizi günahlardan uzak eyle ya Rabbi. Haramlardan uzak eyle ya Rabbi. Ve kad khâbe, efendim hüsran oldu. Men dessâha, cehalet çukurunda yanlışa, kötülüğe düşenler. Ya Rabbi haramlardan, günahlardan da bizi uzak eyle.